Ebo'yla aranda bir şey yaşandı mı?
Hayır.
True, quickly true.
Wow, hızlı bir doğru geldi. Peki Ebo'nun kişiliği ve dış görünüşü senin beğendiğin erkek özelliklerine hitap ediyor mu?
Hayır.
True again.
Sen daha nasıl insan?
Ben çok uzun boylu kaslı beğeniyorum. <laughs>
Çok uzun boylu kaslı. Mesela Tuna Tavus Gökalaf gibi mi?
Ben yok o kadar değil. Ya ben büyük bir kızım şimdi görüyorsun. Çok zayıf da değilim. Ben böyle erkek erkek seviyorum. Hani biraz şişko da olabilir. Çok değil de. Hani ne bileyim.
Böyle maskülen şey seviyor musun?
Evet.
Peki kro seviyor musun?
Bayılırım. En kötü özelliğim bu.
<laughs> Abi şu kro seven kadınları asla anlamıyorum.
Niye biliyor musun? Ben çünkü çok dominant bir insanım. Genelde krotipler bu arada aptal oluyor. Yani o yüzden hani böyle höt höt hani buraya gel falan yapıyorlar. O bana charming geliyor. Çünkü hayatım boyunca kimse hani beni çok yönlendirememiş diyeyim. Onların yönlendirmeye çalışması da bana şirin geliyor.
Peki sen buna müsaade ediyor musun? Hani sen çok alfa bir tipsin.
Hayır. Genelde olmuyor.
İşte evet, anlaşamıyorsun yani.
Şöyle garip.